Neyin var Beray? Ne oluyor iki gündür?
Önemli bir şey değil. Olsa söylerim.
Böyle uzağındayım. Sana yardım edemiyorum. Dokunamıyorum. Tükeniyorum.
Ne zaman gideceksin tekrar?
Yarın. Haftada 2 kere. En az 3 aymış.
Zor muydu?
Benim için değil ama psikolog için evet zor oldu.
Şaşırmadım. Buyurun. Devam eden bir şikayetin var mı?
Yok. Durdu kanama.
Beray bak. Bunu saklamam mümkün değil. Babasının kim olduğunu sormuyorum. Seni hastaneye göndermem lazım. Kendine zarar vermenden korkuyorum.
Bu durumu açık edersen asıl o zaman kork doktor bey. Kimse sana bir şey diyemez. Nereden bileceksin? Mahkum hamile olmaz ki.
Peki. O zaman arada bir seni çağırayım. Muayene edeyim, olur mu?
Olur.
Cengiz Bey. Götürebilirsiniz.
Rozgajimeni çomuna sersi jal kaskane pronas. Najal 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 Широлина забутся молю, розкажи чому я так тебе люблю.
<laughs> Süperdi, süper. Ya Svetlana, sen niye geldin buralara? Yani şöyle şarkıcı olsaydın ya, çıkardın sahnelere.
Nerede sahne? Yok böyle bir şey. Ben geldim buraya çocuk bakmaya.
E peki şarkı söylemeyi nereden öğrendin?
Konservatuvarda okudum ben.
Konservatuvar.
Hı hı.
Vay. E bitirdin mi bari?
Bitirdim. Diplomam var.
Güzel. Ya ama benim anlamadığım bir şey var. Yani bu kadar okuyorsunuz, ondan sonra gelip burada 3 kuruşa çocuk bakıyorsunuz. Niye?
Ne bileyim niye? Gardiyanlar sana niye sataşıyor? Sen biliyor musun?
Ha. Gardiyanlar niye benimle uğraşıyor? Şey, anlatayım mı sana? Bende hikaye çok çünkü. Ha?
Anlat.
Okey. Şimdi Gülten diye bir şerefsiz vardı Svetlana. Şöyle var ya, böyle çirkin bir şey, iğrenç, böyle Gestapo suratlı böyle. Ondan sonra bir görseydin zaten böyle eninde sonunda böyle bir tiki oluşmuştu onun pis suratında. Zaten şimdi mezarında da dönsün pis karı. Onu zaten böyle hortumla boğdum. Böyle geberdi. Pislik. Biliyor musun, zaten önceden de ben onu öldürecektim. Ama sen bilmiyorsun, bütün bunlar çok karışık hikayeler zaten. Böyle bu müdür var ya Handan. O bizi tarattırdı bilmem ne. Ben orada onu bıçaklayacaktım. Ondan sonra salak Nur.
Abla, ne okuyorsun?
Aşk romanı.
Sahi mi?
Hı. Niye şaştın?
Ne bileyim, sen böyle ciddi gözüküyorsun ya. Öyle bir şey okumazsın gibi geldi bana.
Aşktan daha ciddi ne var Kevser?
Sahi mi diyorsun abla?
Hı.
Ben de sana diyecektim ki Mümtaz'a mektup yazalım mı beraber?
Yazalım hadi.
Hadi. Oho, bu çok uzun be abla.
Ömür biter, aşk bitmez be Kevser. <laughs>
Kim geldi? Nokta mı? Virgül mü?
Seni gebertirim. Gebertirim. Burada kimsenin ruhu duymaz.
Gebert. Gebert. Ölümden öte yer var mı? Yok. Yok. <laughs> Korkmuyorum ki ölümden. Ne yapacaksın? Ölümden korkmayana hiçbir şey yapamazsın.
İn misin, cin misin? Anlayamadım ki. Bela mısın, nesin kızım?
Evet belayım. Kara bela. Senin kara belan.
Ben sayıma gelmiyorum. Handan Hanım'ın odasında mektupları okuyacağım.
Sayım için hazırlan. Sayım için hazırlan.
Abla, içime doğuyor, bugün sana mektup gelecek.
Hadi bakalım. Dediğin çıksın, tatlı yaparsın bize.
Yapmam mı? Hem de nasıl?
Hem de nasıl?
Sağdan say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
10.
Bu da sizinle kalacak. Geç içeri. Geç. Siz de geç. Geç içeri.
Mektubum var.